Selam oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Injustice 2 oynayacağız. Başlayalım arkadaşlar. Daha hangi karakteri alacağımı karar veremedim. Hem karakter geliştireceğiz, hem hangi karakter oynayacağımızı karar vereceğiz. Single play'e giriyoruz. Buradan Team Murphers. Mouse'u da kullanalım arada bir. Burayı bir türlü bitiremedik. Ne enteresan ki. Elbet bir gün bitiririz. Level 20. 1.30 diyelim. Şimdi bugün kimi geliştirelim? Bu kim? Black Canary. Böyle sevdiğimiz Atom'la oynayalım arkadaşlar. Şimdi Atom'la oynayacağız. Atom'a karar verdik. Atom'a karar verdiğimize göre hemen ilk işimiz geliyoruz. Atom'un kostümü yok. Atom'da kostüm bile yokmuş ya. Hadi bir tane maske. Sadece maskesi var. Teşekkürler arkadaşlar takibiniz için. Bir de YouTube'dan takip eder misiniz arkadaşlar? YouTube Emre Kava abone olur musunuz? Hemen single play'e girelim oyuna. 1.30 demiştik. 1.30. bölüm Atom'u seçelim. Atom diyor. Değişik bir şey var.
I'm not so sure I want this fight.
If we fight, we fight for real.
Her gün değişik bölüm ya. Aa, bu bölüm ne böyle ya? Durun arkadaşlar, bölümü sevmedim zaten. Değiştiririm şimdi.
No more Mr. Boy Scout.
Now you see me. You're really helping my research.
Vallahi bu bölüm hiç sarmadı ya. Durun arkadaşlar. Bu ne biçim bölüm böyle ya? Böyle bölüm mü olur? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yok. Başka bölüme de giremiyoruz. Enteresan ya. Hakikaten arkadaşlar başka bölüme giremiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar YouTube Emre Kav abone olur musunuz? Hoş geldiniz tekrar.
Begin.
Ya bu ne? Sub-Zero bu ya? Hay Allah. En sevmediğim hero arkadaşlar. Baksanıza. Hani kesin bir şey oluyor bunun.
You must fight with cold fury.
Neyse bunu izin de vermiyor arkadaş. Öyle bir karakter ki. Ha.
What would Professor Palmer do?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hay Allah ya. Atomda çöp çıktı arkadaşlar burada. Hakikaten atom bildiğiniz çöp çıktı arkadaşlar. Hop hop hop. Yok abi ya. Arkadaşlar da ilk elden kaybettik. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sub-Zero wins.
Bu bölüm yoracak insana belli.
Vallahi yoracak insanı bu bölüm. Hele bir de karşımızdaki Sub-Zero'ysa. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube Emre Kav abone olur musunuz?
Begin.
YouTube Emre Kav. Lan ne oluyor oğlum sana ya? Oho. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar çıldırmamak elde değil ya. Bir de oyun donuyor arkadaşlar, tam oluyor. Bak oyun dondu ha şu an. Oyun dondu arkadaşlar. Bu oyun niye böyle yapıyor acaba ya? Arkadaşlar oyun donmuştu. Tekrar bağlandım. Tekrar hoş geldiniz. Devam edelim. Adam'la Atom mu ne oluyor?
Begin.
Ben anlamıyorum ki ya. Bizde mi şanssızlık yok? Abi çok iyi kullanıyorlar ya. Ben bir türlü kullanamıyorum arkadaş. Evet. Güzel oynadık da arkadaşlar.
You wouldn't last in the microverse.
Evet. Güzel. Abi o nasıl vuruyor anlamıyorum ki ben ya.
So little accomplished.
Ay birin yağını senin ya. O kadar vuruyor arkadaş ya.
Heh. Bu işte arkadaşlar. Hoş geldin arkadaşlar. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. Kardeşim YouTube Emre Kav abone olur musun kanalıma? YouTube kanalıma. Arkadaşlar YouTube kanalıma destek olur musunuz? Yeni açtım kanalı Emre Kav. Devam edelim. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Begin.
Bir dur ya, bir dur. Göremiyorum ki. Ben böyle bir bölüm görmedim ya. Ya bir de küçüldü, boşuna gitmiyorum, ben uyuz oluyorum ya. Abi ne yapıyorsun sen ya?
Getting that sinking feeling?
Ay ışık sönmeli bölümü ne senin ya? Arkadaş bir izin vermedi ya.
Small wonders never cease.
Alacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Abi ne yapıyorsun sen ya? Gözünü seveyim ya. Böyle bir oyun mu olur ya? Al. Eyvallah kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Bugün günümüzde değiliz arkadaşlar. Bu bölüm çok kötü bölüm denk geldi bugün. Bugün çok kötü bölüm denk geldi. Şansımıza. Bir de bir gün gitmiyor bu bölümler yani.
I hypothesize that you lose.
Not as Begin.
Atomla oynayacağız. Baksanıza arkadaşlar hiç izin vermiyor. Yani Bak, combo çekmek zorunda kalıyorum, başka bir şey yapamıyorum. Yoksa yenileceğim. Yani böyle süper bir kahraman
Want a one-way trip to the microverse?
hiç ediyoruz burada ya. Çok iyi karakter de biz kıymetini bilemiyoruz.
Who needs a kraken?
Ha.
Your bravado isn't hollow.
I think I'll pass this hero test.
Küçüldük bir de. Aman ne güzel. Abi niye atlamıyorsun üzerine? Gözünü sevdiğim karakteri ya. Bir de havada minnacık karakter gene dayak yiyoruz ya. Ya şuna da bir levelken dayak yiyoruz ya. Bir levelken. Bu oyun Aquaman alır abi bu oyun belki. Belli olmaz sağ solu. Baksana nereden oyun verdik. Of of.
Aquaman wins.
Sırf bak arkadaşlar bununla alamam ama ben bunu flash'la alırım bak mesela. Ah neyse.
Begin.
Bir daha deneyelim de. Taksisle oynamalar işe yaramıyor arkadaşlar. Hele bu karanlıkta hiç oynayamıyorum bir de. Ben böyle bir bölüm görmedim ya. Ay Aquaman senin ben ya. Bir gebermedin gittin ya.
It's a big world. I'm here to save it.
Bakalım mesafesine kadar. Yani iyi mesafesi varmış bayağı. Hoş geldin kardeşim. Yok kardeşim yok. Her oyun olmuyor bende. Roblox'un nedir? Hay Allah.
Stick a fork in you, you're done.
You're drowning.
I think I'll pass this hero test.
Zaten ben yemesem arkadaşlar şaşırırdım. Oyunu buradan alamayacağız gibi bir his var ama alırım gerçi ya, aldım. Bu ne arkadaşlar ya, ben bu kadar zor oyun görmedim ya. Ömrümde bu kadar zorlanmadım şu oyunda. Şuna bak ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Vay be.
Begin.
Ya güçlü karakter de karanlıkta bir de adamlar sanki orada şey oynamak için yapıyorlar. Bak benim mesela orada skill'im boşa gitti arkadaşlar mesela. Ha. Bir dur, Allah kahretsin ya. Baksana arkadaşlar, ekran kar oluyor kar oluyor diyor. Bu bilgisayar hatası değil. Bu oyunun kendi şeyi. Ay senin yeşil falan. Hepsinin güçlü arkadaş bunların ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oh. Ulan şuna bak. İzin vermiyor. Oh. Hoş geldin kardeşim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yenmek için bunu yapacağız.
Atom wins.
Evet arkadaşlar, bugünlük de yayınımın sonuna geldik. Karanlık bölüm bu oyun arkadaşlar. Işıklar sönüp sönüp karalıyor. Bu bölümde acayip zordu. İnşallah hoşunuza gider arkadaşlar. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.